Aristoteles'ten önce felsefe de böyle bir e, anlam taşır. Eflatun'da özellikle filozof e, hikmete aşık olan, hikmete aşık olan tabii ki Tanrı'ya da aşıktır.
Hmm.
Çünkü hikmet ondan geliyor.
Sanki bir filozof denilince toplumda şöyle bir algı var. Ee, Tanrı'yla, yaratıcıyla, Allah'la olan bağlantısı olmayan adam gibi bir <laughs> mana doğuyor. Bu çok tersi bir mana aslında.
E, tersi bir mana tabii o dediğin e, Eflatun'dan sonra özellikle Aristoteles'te filozof meslek adı gibi algılanmaya başlanmıştır. Ona geleceğiz. O çok farklı. Zaten felsefenin esas inşacısı da odur.
Hikmetini kaybetmiştir o halde.
Kaybetmiştir.
Yani aklı selimden akla gelmiştir diyebilir miyiz?
Ee, hikmetini kaybetmiş ve dünyevileşmiş.
Böyle bir ayrım yapabilir miyiz?